Skywars oyunu güzel bir oyun olur. Bugün bahsedeceğim birkaç yeni konu var. Başlasın ama söylerim. Şimdi ise ilk konulardan biri 15 abone olmak. 5 diyorum ya. 18 abone olmak. Hepinizi çok seviyorum. Umarım ileride daha fazlasını olabilirim. Fazla video olmanın sebebi yavaş olarak fazla videomun olmasını istemediğim için. Sonra oğlum bak beni de baksana lan. Oğlum bu kadar fazla videosu var ama yine de çok az abonesi var. Gibi sazan gibi yorumlar aldığım için. Gerçi hiç almadım da. Yani öyle yorumlar almak istemediğim için. Al işte chest boş çıktı. Hoppa da. Yanlış yaptım. Neyse. Şimdi sen nereye gitsek? Fiskili ben yapmak istiyorum. Neyse. Demin yaptım da. Arkamı kollamadığım için arkalandım. Neyse. Fazla sinirlenmedim. Hop. Şöyle şimdi. Hemencik gelmeyin. Gelmeyin ya. Oğlum bok mu var geliyorsunuz? Bok mu var? Bok var lan, var mı? Kim konuştu lan? Hiç kimse. Giysene oğlum şunları. Oğlum giy giy. Hop şöyle. Hiç adam kesmedik ya. Hiç blokları alarak zamanımı harcamayacağım. Üşeniyorum çünkü. Sonra arkamı söylüyorum. Demir kılıç çıkmadı ya. Derken. Hop kartopucu gençliklerden biri. Kartopucu gençlik, kartopucu gençlik. Ben de kartopucu gençliğim. Var mı lan diyeceğim de artık kartopu can götürmüyor maalesef ki. Böyle bir sıkıntılar oldu. Ananınki. Oha! Tamam neyse. Ama okumuz var, yayımız yok. Bu nasıl şans?
Lan oğlum. Kartopucu gençlik. Bu adamı sikmek. Ama şöyle vuralım. Artık can götürmüyor yalnız. Kartopları burada söyleyelim. Evet, adam galiba düşmüş. Son adam nerede oğlum? Tam bir el 3 dakika sürdü. Bak videonun renderlaması bana girer. Renderlamayacağım ki. Geç. Nerede ki? Şurada küçük bir yazı görüyorum. Adam şurada. Tüh. Onun gittiği adaya doğru yol yapalım. Şöyle çifte basalım. Evet. <laughs> Adam öyle bokuna karışmıştır kesin o sahnede. Onun bir el mi çeksem ya? Bir el. Neyse arkadaşlar, burada videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bana ne ya, 7-8 dakika olsun, bana ne oluyor? Sanırım yeni map. Hiç görmedim bu map'i. Şöyle cime. Şöyle. Kılıç yok lan, kılıç çıkmadı. Derken. Oynadım bu map'i bilmiyorum, hatırlamıyorum. Oynadığımla ilgili. Kartopucu gençlikler. Lütfen düşürmeyin. Şuradaki önlem yok. Uy, güzel. Güzel sıkıntı. Böyle artık yaparak yeni bir bak. Gelmiş geçmiş en büyük bak. Şu adamın anasını sikmek. Evet. First kill. Şunu da koyalım.
Chest'i ne ara almış lan? Alttaki chest'leri almış mı? Ben de arkalanmak istemiyorum o adam gibi. Öldürdüğüm adam gibi. Şuradaki chest'i alayım. Şu alayım. Şöyle bu map'i hiç aynen hiç oynamadım ama. Ama ne gibi zıpladım orada. Güzel. Item çıksın lan. Bak daha bir sürü kişi var oğlum. Hangisine gitsem artık bilemiyorum. Ben ortaya bırakıyorum. Şu adama gideceğim. Adam tabii ki de PvP ismi koymuş. Ben ismi değiştirdim. Şu adamı keselim. Hadi kestik. Bu adamın chestleri açılıyor mu? Açılıyor bak. Sadece bu chest almış. Bak. Bu da almamış. Ok. Çıktı güzel. Ok. Oku iyidir. Adamı oklayacağım beyler çünkü okum var. İsmet RG'nin şeyi. Lafı. Allah ekber. Oğlum AFK'larla dolu lan. Umarım son adam buydur. Umarım. Çünkü video 8 dakika oldu. Evet, kazandık diyeceğim. Evet arkadaşlar. Burada videoyu bitiriyorum. Beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz beğenmeyin. Ama like videolarıma like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.